Tam yeri gelmişken İslam'a kayıtsız şartsız iman etmiş bulunan sahabe sınıfından büyük bir zatı misal vereyim. Sahabe sınıfı. Sahabe sınıfı demek biliyorsunuz Rıdvanullahi aleyhim ecmain. Allah onların hepsinden razı olsun. Sahabe sınıfı. Allah Resulü'nün mübarek yüzünü gören, sözünü dinleyen insanlar. Resul-i Zişan Efendimizin hem yüzünü görmüşler, hem sözünü dinlemişler. Sahabe. Onlardan mübarek cennetle müjdelenmiş bir zat var. İsmi Hazreti Osman-ı Zinnureyn radıyallahu teala anh. Zinnureyn demek iki nurun sahibi. Allah Resulü'nün iki tane kızıyla nikahlandığı için, iki tane kızıyla nikahlandığı için iki nurun nur yumağının sahibi denmiştir. Osman. Evet. Hazreti Ebu Bekir Sıddık devrinde devlet başkanı Ebu Bekir Sıddık iken çevrede görülmemiş bir kıtlık meydana geliyor. Kıtlık, kıtlık, yokluk meydana geliyor. Bir avuç buğday bulmak mümkün olmuyor. Tarihlerde var. Medineli tüccarlar ahaliye satacak bir avuç buğday bulamıyorlar. O sırada Hazreti Osman da büyük bir tüccardır. Büyük tüccar. Yüz deveden ibaret ticaret kervanı var. Gönderiyor Yemen'e, gönderiyor Şam'a, gönderiyor etrafa. Ticaret kervanları ticaret yapıyor. O esnada, o kıtlığın kahrettiği bir devrede ahali perişan, Allah'ın kulları perişan. Tam o esnada birdenbire Hazreti Osman'ın yüz devesinin buğday yüklü olarak Medine'ye geldiği işitiliyor. Dehşet bir haber. Hemen Medineli tüccarlar Hazreti daha kafile, kervan, buğday, ambar gelmeden koşuyorlar Hazreti Osman'a, ticaret sahibine, kervan sahibine. Diyorlar ya Osman hadi bakalım buğdaylar geliyor, gözümüz aydın. Ne fiyat isteyeceksin, sat bakalım bize, biz ahaliye satalım diyorlar. Ne fiyat isteyeceksin? Benim istemem mühim değil, siz ne verebileceksiniz diyor. Canım işte bir misli fiyat verelim sana. Beş liraysa on lira. Yok diyor, bir misli az gelir diyor. Canım iki misli verelim, az bulurum. Üç misli verelim, az bulurum. Dört misli verelim, az bulurum. Beş misli verelim. Yine az bulurum deyince şaşırıp kalıyorlar. Osman nasıl bunu yapabilir? Fırsatı ganimet mi biliyor? Kara borsacılık mı yapıyor haşa? Beş katı verelim deyince razı olmuyor, olmuyor. Hayrete düşüyorlar. Doğru Ebu Bekir Sıddık'a, devlet başkanına çıkıyorlar. İslam devletinin başında Ebu Bekir Sıddık vardı. Diyorlar ki ya Emir el Mümin Osman böyle böyle yaptı. Beş misli fiyat verdik yine vermiyor. İnsafsızlık ediyor galiba haşa dediler. Çağırın bakayım bana Osman'ı. Geldi ya Osman, bunlar beş misli kar, beş misli fiyat verdikleri halde hala vermiyor musun? Vermiyorum ya Emir el Mümin'dir. Bunlar az veriyorlar. E bunlar Medine'nin tüccarları, daha fazlası daha büyükleri var mı? Yok. Var dedi, var ya Emir el Mümin, var var. Bana yedi yüz misli kar veren birisi var. Kim o? Allah'tır dedi. Ben yedi yüz misli kar veren buğdaylarımın tamamını fakirlere dağıtılmak üzere Allah'a sattım buyurdular. Allah'a sattım. İslam budur kardeşlerim, iman budur. Bizim stokçular, bizim hacı ünvanlı, hacı hoca kılıklı kara borsacıları Allah kahredecek. Mahvedecek bunları. Ne Müslümanı bunlar be? Bunlara Müslüman denir mi hiç? Malı stok eden adamın Allah'la ne alakası var?
Ne İslam'ı? Biz Müslüman mıyız? Konuşturmayın insan Allah aşkına. Müslüman böyle olur. Fırsatı canavar gibi kullanmaya değil, Hazreti Habibullah gibi rahmet olarak kullanmaya çalışır. Ne Müslümanlığı bu? Ya emir el müminin, bana yedi yüz misli kar veren Hazreti Allah'a sattım buyurdular. Bütün fukaraya dağıttım. Dellala verdim, dellal çağırdı dağıttı. Üstelik yüz devemin yüzünü de kestirdim, kavurma yaparak fukaraya dağıttım buyurdular. Osman radıyallahu teala. Ve arkasından meselüllezine yunfikune emvalehum fi sebilillah kemeseli habbetin enbetet seb'a senabil fi kulli sünbiletin mi'etu habbe vallahu yudâ. Sen mülkiyetinle Allah'a nasıl isyan edersin? Allahu Teala da senin isyanına ceza verir. Gönderdiği yağmurları şiddetlendirir, hiddetlendirir, keser atar. Bakın okuyayım size zararı şimdi. yirmi sekiz Mart günü başlayan şiddetli yağmurlardan sonra Çukurova'yı, Adana'yı sel bastı. İmar İskan Bakanlığı Afet İşleri Genel Müdürlüğü Hasar Tespit Komisyonu kurdurdu ve bugüne kadar tespit ettikleri kadarıyla sekiz yüz seksen iki bin dokuz yüz dekar ekili arazinin, buğday ekili arazinin tamamen mahvolduğunu tespit ettiler. sekiz yüz seksen iki bin dokuz yüz dekar buğday ekili arazi tamamen mahvolmuş. Evet. Şu ana kadar tespit ettikleri rapora göre iki milyar lira zirai zarar var. iki milyar lirayla Türkiye'deki bütün fakirler doyardı bir yıl müddette. Sen misin zekat vermeyen? Sen misin bu çiftlik benimdir diyen? Sen misin mülkün sahibi Allah'tır diye inanmayan veya bu imanı tatbik, tatbikat sahasına koymayan? Evet. İşte aziz kardeşlerim, müminler mülkiyetlerini Allah'a isyan yolunda kullanmayacaklar, Allah'a isyan edenlerin elinde bulundurmayacaklar. Kayıtlanmıştır. Siz kayıtsız şartsız mülkün sahibi değilsiniz ki. Mülkün kayıtsız şartsız sahibi Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu.